Herkese merhaba. Bugün yeni bütçe tertip ekranı ile ilgili KBS işlemlerini anlatacağım. Öncelikle bizim yeni bütçe tertiplerini yıl sonuna kadar giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer biz bu girişleri yapmazsak yeni yılda maaş hesaplaması yaptıktan sonra ödeme belgesi oluşturmayacak sistem ve muhasebeye gönderemeyeceğiz. O yüzden kesinlikle bu işlemleri yapmamız gerekiyor. Kurumumuzda memur 4B sözleşmeli personel ya da kadro karşılığı personel var ise bizim bu işlemleri hepsi için ayrı ayrı yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Ayrıca fazla çalışma ve ek ders ödeme tipinin tertip bilgileri maaş bütçe tertip bilgileriyle aynı ise bizim sadece bir alandan giriş yapmamız yeterli. Yani diyelim ki şu an maaş tertiplerine giriş yapacağız. Daha önce benim fazla çalışma ya da ek ders tertiplerinde aynı ise tekrardan bir giriş yapmayacağım. Ama daha önce benim fazla çalışma ile ek ders tertiplerim farklı ise onlar için de aynı işlemleri yapmış olmamız gerekiyor arkadaşlar. Öncelikle sitemizde zaten kullanım kılavuzunu yayınladık arkadaşlar. Direkt uzmanmutemet.com adresinden kılavuzu indirebilirsiniz. KBS'ye geliyoruz arkadaşlar. Hemen ilgili birime gelelim. Hangi birimi de işlem yapacaksınız? Bakın burada yeni kurum kodu ve yeni birim kodu var. Buradaki yeni kurum kodu arkadaşlar daha önce benim yani eski kurum kodum 387201 imiş. Onun yerine şu an 472 oldu. Yeni birim kodum 10, yani daha önce 911 idi, şu an 10 oldu arkadaşlar. Biz bu işlemi yaptıktan sonra bakın Ocak ayında yapmış olacağımız maaş ya da herhangi bir işlemde kurumsal kod 3872 0001 yerine sadece 472 10 olarak görünecek. Bu tabi sizde farklı bir kod ise farklı bir kod görünecek arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. KBS ekrana geliyorum. Eğer burada yeni kurum kodu ve yeni birim kodu görünmüyorsa kesinlikle çağrı açmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları zaten merkez tarafından, yani bu işlemleri birimler yapmadı. Direkt muhasebat merkez tarafından bu işlemler yapıldı. Memur maaş işlemlerine geliyorum. Buradan maaş işlemleri ekranları. Bakın burada program bütçe tertip ekrana tıkladım. Burada kurumsal kod 1 2 zaten otomatikman geldi. Yani zaten müdahale edemiyoruz. Bakın burada direkt programa tıklıyorum. Buradaki program, alt program, faaliyet ve alt faaliyet bilgilerini bağlı olduğunuz saymanlık ya da mal müdürlüğünden öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada yönetim ve destek programı diyorum.
Üst yönetim ve idare ve mali işler diyorum. Daire başkanlığı olduğu için. Burada bakın strateji gelişme ve mali hizmetler dedim. Tamam dedim. Alt faaliyet adına geliyorum. Direkt buradan zaten bir tane çıktı seçeneğimiz. Giriş yaptık. Burada ekonomik kodum zaten yine 1111. Bunları kontrol ediyoruz. Doğru ise kaydet butonuna basıyoruz arkadaşlar. Diyelim ki yanlış girdiniz. Ne yapacağız? Tekrardan buradan değiştirme şansımız var. Buradan direkt tıklayıp tekrardan işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. Rastgele seçiyorum şu an. Bakın tekrardan giriş yapma şansımız var. Tekrar ne yapıyorum? Kaydet butonuna basıyorum. Bu işlemleri dediğim gibi kurumunuzda var ise memur, 4B sözleşmeli personel ya da kadro karşılığı sözleşmeli personel için ayrı ayrı bu işlemleri biz yapacağız. Bu arada arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ya da bazı başkanlıklar, genel müdürlükler de bu bilgiler merkez tarafından girilmiş. Sadece maaş muhtemeti olarak bu ekranı kontrol edeceğiz arkadaşlar. 4B sözleşmeli personel için de yine aynı işlem. Burada bakın maaş program bütçe tertip ekranı var. Yine bu alandan yapıyoruz. Kadro karşılığı için de yine bu alandan program bütçe tertip ekranından giriş yapacağız arkadaşlar. Tekrar diyorum, yıl sonuna kadar bu işlemleri yapmış olmamız gerekiyor. Buradaki program, alt program, faaliyet ve alt faaliyet adını bağlı olduğunuz saymanlık ya da mal müdürlüğünden öğrenebiliriz. Ayrıca bizim bu alana giriş yaptıktan sonra sosyal hak yardımlar, işte vekalet ikinci görev aylığı için tekrardan herhangi bir giriş yapmayacağız. Sadece dediğim gibi fazla çalışma ve ek ders bütçe tertipleri farklı ise onlar için de giriş yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek dileğiyle. Kanala abone olmayı unutmayalım.